MasterChef yarışmasının iki bin on dokuz yılında yapılan üçüncü sezonuna katılan ve birinci olan Cemre Uyanık sosyal medya üzerinden paylaşımlarına devam ediyor. Yemek yapmaya devam eden Uyanık yaşadığı değişim ile de hayranlarının beğenisini topluyor. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef iki bin on dokuz yılında rakiplerini geride bırakarak şampiyonluğu göğüsleyen Cemre Uyanık değişimi ile sosyal medyayı salladı. Yarışmada tavırlarıyla dikkat çeken Cemre Uyanık'ın son hali oldukça iddialı. Bir dönem ekranlarda adından söz ettiren isimler ortalardan kaybolunca merak konusu oluyor. Özellikle katıldıkları yarışmalarla şöhreti yakalayan isimlerin yıldızları da oldukça çabuk sönüyor. Akıbeti merak edilen isimlerden biri de MasterChef yarışması ile adını duyuran Cemre Uyanık. MasterChef'ten sonra ortak mekan açan Cemre Uyanık'ın cesur pozları mankenlere taş çıkaran türden. Instagram'da üç yüz bine yakın takipçisi bulunan yetenekli şef Cemre Uyanık pozlarıyla ilgi odağı oluyor. Uzun boyu ve fit vücudu ile beğeni toplayan Cemre Uyanık güzelliğiyle dikkat çekmeyi başardı. Bikinili pozlarını da paylaşmayı ihmal etmeyen Cemre Uyanık'a alev emojisi yağdı. Kadıköy Boğası lakaplı futbolcu İzmir'de açtığı Boğa isimli mekanın mutfağını Şef Cemre Uyanık'a teslim etmişti. Cemre Uyanık, Boğa Restoran'ın mutfağının başına geçmesinin ardından İzmir'e yerleşmişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.